Evet.
Evet. E,
Sonraki süreçte hocam psikoloğu bitirdim.
hı hı.
Bir gün alışveriş merkezinde gezerken artık hani yavaş yavaş vajinismusu kabullenmeye başladım ama bu süreç çok zor oldu.
Evet.
Niye ben? Niye? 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 Çünkü hayatta hep N G olduğum için her şeyin en güzelini yapabilen, yapmaya çalışan, kararlı, azimli bir insanken bunu konduramıyorsun tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani şey düşünüyorsun, bunu çocuk da yapabiliyor, ben nasıl yapamam?
Hı hı.
Yapamıyorsun yani. Bu çok zorlu bir süreç.
Hı hı. Kendinize bir özgüven eksikliği, bir konsantrasyon bitti, konsantrasyon.
Özgüven zaten tamamen bitti. Çünkü çevreyi artık daraltmaktan kimseyle görüşemez hale geldim.
Hı hı. Görüşem. Neden görüşemiyordunuz kimseyle?
Çünkü e, her görüşmemizde çocuk, çocuk niye yok?
Çocuk olayını soruyordu.
İşte sen evlenmeden önce çok farklıydın. Evlendikten sonra tamamen değiştin. Evliliğinde mi mutsuzsun? İşte eşinin ailesiyle mi mutsuzsun? Ama ondan hiçbiri yok. Eşimle çok iyiyim ama benim içimdeki o fırtınayı, o kabusu anlatamadım, anlatmadım da zaten.
Hı hı. Beş yıllık evlilik de uzun bir süre tabii.
Uzun bir süre artık aile, çevre, çocuğu soran, sorudan da sorandan da nefret etmeye başlamıştım artık.
Yani insanlar evet. Hı hı. Evet. otuzlu yaşlara gelince de e, bir, bir an önce çocuk istemi de ön plana çıkıyor haliyle.
E tabii. E, kesinlikle tabii ki artık eşim de e, çevresinde arkadaşlarından baskılar, kendi baskı, benim çevremden baskılar.
Hı hı.
Artık bizim sorunumuzdan önce çocuk ön plana çıktı. Yani ben çocuk için birliktelik istemiyordum zaten.
Hı hı.
Ama ben bu sorunun mücadelesini verirken başka bir şey düşünemiyorsun ki bu sorunu çözeceksin ki çocuk olsun.
Kesinlikle.
Başka bir türlü olmaz. Sonra hatta bir gün eşim dedi ki yani tüp bebekle yapalım.
Hı hı.
Böyle olmuyorsa filan.
Hı hı.
Ona hiç yanaşmadım. Çünkü bu sorun bende olduğu sürece ben çocuktan sonra bunu yaşayacağım. Ve mutsuz bir evlilik, yani cinsellik evlilikte yüzde doksan gerekli olan bir şey.
Evet.
Yani çocuk için de orada duramam herhalde diye düşünüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Sonraki süreçte işte bir alışveriş merkezine gittim. Vajinismus kitaplarını araştırırken bir tane bir kitap aldım. Yeri de yaşadığım şehirdeymiş muayenehanesi.
Hı hı.
Eve gittim, biraz okudum kitabı. Aradım, randevu aldım. Tabii eşimin haberi yok. Çünkü artık umut, umut, ümit bitti yani.
Hı hı.
Yani artık karamsarlık diz boyu.
Hı hı.
Sonra gittim, muayene olmadan teşhis vajinismus denildi.
Jinekolojik muayene yapılmadı.
Yapılmadı.
Hı hı.
Yapmam gerekenleri işte kitap verdi, egzersizler verildi. Ben bu egzersizleri eve gittim. Denerken çok zorlandım ki denerken kalbim yerinden fırlayacakmış gibi.
Ne tür egzersizler verildi size?
Parmak egzersizi, işte rahat nefes al ver ama yani o egzersizleri yaparken kadınlığımdan nefret eder hale geldim.
Parmakla çalışma. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü zaten bu sorun bende.
Evet.
Ben farklı bir şey istiyordum. Muayene için on beş gün sonra gittim tekrar. İşte gel gitler başladı. on beş gün sonra gel, tekrar git. on beş gün sonra tekrar gel.
Hı hı.
Bu süreç altı ay sürdü. Az da olsa ümitliydim. Hani evet, altı ay boyunca.
altı ay boyunca gittiniz. Haftada bir gittiniz mi? Ya da ne kadar sıklıkla?
Zaman geldi haftada bir, zaman geldi on beş günde bir.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben soruyordum derecem ne derece, şu anki ilerlemem nasıl?
Hı hı.
İyisiniz, merak etmeyin. Yani şu, şu süreçtesiniz, şu süreçte bitecek diye beni aydınlatacak bir durum kesinlikle olmadı.
Hı hı.
Ama işte ümit belki olur ya hani beklerken.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Eşimin belli bir süre e, söylemedim. Sonra söylediğimde yani ben ümitli değilim. Sen oyalanmak istiyorsan git yani.
Artık tamamen ümidini kesti eşiniz tedavilerden.
Kesinlikle yani evde artık arkadaş gibiydik.
Hı hı.
Ben yatak odasına nasıl giriyordum? Eşim uyuduktan sonra giriyordum.
Hı hı.
Çünkü bana dokunduğu an titreme, korku, kabus. Ha, eşimi seviyorum, dokunmak istiyorum. Korkular gelince geri çekiliyordum.
Hı hı. Eşiniz ilişki talebinde bulunacak, onun karşılayamayacaksınız.
Evet. Karşılamayacağım. Denediğimiz zamanda da olmayacak.
Başarısız olacak, tekrar, e, umutsuzlukta.
Eşim sinirlenecek.
Hı hı.
O süreci atlatmak bir hafta sürecek.
Hı hı.
O sürece girmemek için uzaklaşıyordum ki eşim de benden uzaklaştı ki bu süreçte de biz yurt dışı seyahatleri de yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Tatillere de gittik kafamız dağılsın diye ama gene olmadı.
Hı hı. Evet.
Yani gittiğim her yerden mutsuz bir şekilde geri döndüm.
Hı hı. Hı hı.
Sonra altı ay süresince gittim geldim vajinismus merkezine.
E, o, e, gittiğiniz psikolog, altı ay boyunca gittiğiniz psikologtu herhalde, hekim değildi. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Gittim geldim.
Psikoterapi verildi. Parmak egzersizleri yapamadınız.
Yani yapmaya çalıştım yapabildiğim kadar.
Yapmaya biraz itici geldi, sıkıcı geldi. Pek çok hasta, evet, iğrenç geldi.
İğrenç hocam. Yani sıkıcı değil de çok iğrenç buluyordum.
Hı hı.
Çünkü o çözüm değil. Yani benim bence çözüm değil yani.
Hı hı. Değil. Hı hı.
Hekimler belki siz daha iyi biliyorsunuz ki zaten.
Hı hı.
Yani ben, bence çözüm değil.
Evet, biz de kliniğimizde pek tavsiye etmiyoruz açıkçası hastalarımıza ama, e, pek çok merkez tarafından uygulatılan yöne-, e, yöntemlerden bir tanesidir parmak egzersizleri.
Evet.
E, ifade ettiğiniz gibi böyle biraz sıkıcı gelir, itici gelir, biraz cinsellikten soğutucudur.
Zaten soğuktum hocam.
Evet.
Tamamen soğudum.
Bununla yani nasıl olur diye kendim yapamıyorum ki ben eşimle nasıl yapayım diye.
Hı hı.
Ve bu egzersizleri yaparken hep erteliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Bir saat sonra yaparım, bir saat oluyor. İşte şimdi yorgunum iki saat sonra.
Hı hı. Yapmak istemiyordunuz.
Yapmak istemiyordum. Yani istek yok.
Hı hı. İtici geliyor için.
İtici geliyordu.
Evet. Daha sonra bu tedavi merkezinde bıraktınız. altı aylık psikoterapiyi de bıraktınız.
Evet.
Daha sonra nasıl bir süreç gelişti?
Daha sonraki süreçte işte intiharlar gene ön plana çıktı. Ee, artık eşim hani olmayacak, yapamayacağız. Kapat artık bu konuyu. Çünkü çok yıprandın, beni de yıpratıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Her defasında hüsran olmuyor. Yani bu süreç nasıl böyle devam edecek diye sorduğun zaman eşime gittiği yere kadar. Yani bir açık kapı var.
Hı hı.
Eşimi çok seviyorum, o da beni çok seviyor ama dışarıda kimse bunu bilmiyor.
Evet. Bilmiyorum.
Dışarı
Kimseyle paylaşamadınız değil mi?
kimseye söylemedik hocam.
Evet.
Aileler dahi bilmiyor. Benim en yakın dostlarım hiç kimse bilmiyor.
Kimseye sonra. Hı hı.
Tamamen kapattım o, e, daralttım yani o çevreyi.
Hı hı.
Çocuğu olan arkadaşlarımla da görüşmüyordum.
Hı hı.
Çünkü benim durumum farklı. Onlar artık evlendi.
Evet, onları görünce mutsuz olma, onların çocukları görünce değil mi? En yakın arkadaşlarınızdan bile bir...
Evet. Bir de hani eşime karşı kendimi suçlu hissediyordum.
Hı hı.
Suçluyum, en ufak bir hata yapmamaya çalışıyordum ki zaten suçluyum, onun üzerine bir hata tamamen yapmamam gerek.
Evet. Yapmamam gerekir diyor. Hı hı.
Şartlamıştım kendimi.
Ama tabii ki kimse isteyerek vajinismus olmuyor. E, hastalığını kimse e, seçmiyor. Ama burada artık öyle bir özgüven eksikliği oluşuyor ki e, artık bunu yapamayınca eşinizin size en ufak bir hareketi, davranışı e, batıyor.
Evet. Batıyor ve çok ağır geliyor.
Kendinizi evet ona yoruyorsunuz bir yerde. Hani ben ilişkiye giremediğim için eşim bana bu şekilde davranıyor gibi yorum.
Tabii. Ki ben hep nişanlılık ve flört döneminde eşim alttan alırdı. Yani çok sabırlıydı.
Hı hı.
Hep ben böyle yüksek dağları ben yarattım edasındaydım.
Hı hı. Eşiniz anlayışlı, sabırlı, oldukça toleranslı birisi ama son zamanlarda artık kalmadı.
Son zamanlarda artık e, sabır kalmadı.
Hı hı, evet.
Şiddet, e, fiziksel şiddet asla görmedim.
Olmadı. Hı hı.
Kendini yıpratmaya başladı hocam.
Hı hı, hı hı. Okey.
Tam ümitlerimin bittiği noktada hocam, artık evliliğimde biter herhalde düşüncesiyle bekliyordum. Bir gün internette hani son bir arayış vardır ya, son bir mücadele, eşimden habersiz yapıyorum bunları tabii. Ne, ne, ne yapabilirim artık, yapmadığım ne var diye düşünürken, araştırırken sizin sitenizi gördüm.
Evet. Hı hı.
yüzde yüz başarı üç günde diye Süleyman Eserdağ'da.